Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu sevimli tavşanı yapacağız. Ben daha önce üç defa örmüştüm. Instagram'dan paylaşmıştım ama tarifi YouTube kanalımda yoktu. Burada da olsun istedim. Ben her ördüğüm bebeğin e, artırma nasıl yapılır, eksiltme nasıl yapılır, gizli eksiltme nasıl yapılır zaten her ördüğümün ilk başlarında söylüyorum. Ama bunu da ekstra özenerek anlattım. Çünkü bu tavşan temel başlangıç modellerinden bir tanesi. Amigurumi için en kolay modellerden bir tanesi. O yüzden tereddüt etmeden örebilirsiniz. Bu videoda dediğim gibi onları ekstra özenerek anlattım. Ee, örmesi çok kolay. Üzerinde durursanız bir gün ya da bir buçuk gününüzü alacak bir model. Çok sevimli oldu, suratı falan çok tatlı. Normalde kollarını böyle birleştirip e, dikmedim ya da sonradan dikmedim. Böyle bakın birleştirerek yaptım. Aslında şu kulakları yapmayıp buraya saç ekip normal bir kız çocuğu da yapabilirsiniz. Çok güzel oldu boyu kilosu, tam böyle kız çocuklarının giderken yanında her yere taşıyabilecekleri bir model oldu. Ee, başka boyu kırk santim demiş miydim? Demiştim artık. <laughs> Ördüğünüz bebekleri Sonay'ın Dünyası Instagram sayfamı etiketleyerek paylaşırsanız çok mutlu olurum. Örmemi istediğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Ee, başka da söyleyeceğim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi yapımına geçelim. Tavşanımıza başlıyoruz. Önce beyaz ipimi aldım. Önce kolunu yapacağız. Kolunu böyle gayet kolay. Bu şekilde bir kol yapacağız. Bunun için sihirli halka şöyle. Ben bu şekilde yapıyorum. Nasıl biliyorsanız öyle yapın ya da hiç bilmiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Gayet kolay. Şunu şöyle yapıyoruz. Tığımı buradan batırıyorum ve çekiyorum. Şimdi bunun içine altı tane sık iğne yapacağım. Şu iki tanesini birlikte alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra şu küçük ipi çekiyorum.
Başladığım yerin başına batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Yani iplik kaydırma yaptım. Böyle küçük bir dairem oldu. İkinci sırada hepsinden artırma yapacağız. İkinci sıranın sonunda on iki tane olacak artırma, yani bir deliğe iki tane batması demek. Birinci artırmamı yaptım. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. Hepsinin üzerine ikişer tane sık iğne yapacağım. İkinci artırmamı yaptım. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir sonraki deliğe geçtim. Yine aynı yere batıyorum. Dördüncü artırmamı yaptım. Bir sonraki deliğe geçtim. Aynı deliğe yine battım. Beşinci artırmamı yaptım. Bir sonraki deliğe geçtim. Ve bir, iki. Şu an başladığımız yere geldik. Etrafımızın sayısı on iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Artık artırma eksiltme yapmadan dönerek öreceğiz. Artırma eksiltme yapmadığımız için böyle genişçe açılmayacak. Yukarı doğru toplanacak, bardak gibi olacak. Ben yaparken bir tane şurayı da şöyle bir hem şu fazla ipini e, kenara yapıyorum hem de nasıl diyeyim buraya da bağlanmış gibi oluyor. Bir tane burası zaten iç, içinde kalacak kısım. Siz bilirsiniz, yapmak zorunda değilsiniz. Böyle birkaç yere tutturuyorum örerken. Hani e, içinde derli toplu <laughs> dursun diyeyim. Artık artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. Kolumuzun çevresi e, on iki tane. Saymanıza bile hiç gerek yok. Hani başladığınız yeri saymanıza gerek yok. Şöyle ki şurasıydı. Bakın dairemi yaptım. İlk yukarı çıktığım yer onun hizasındayım. Şu an iki sıra artırdık. iki sıra da üzerine ördüm. Ee, şu anda on iki tane çevresi. Artık artırma eksiltme yapmayacağız. Dümdüz gideceğiz. Şu an bir, iki, üç, dört. dört sıra ördüm. Kaç sıra öreceğim? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki. yirmi iki sıra örüp ipimi kopartıyorum. Ben içine koparttıktan sonra ipimi içine bağladım. Ee, bu şekilde kolumuz hazır oluyor. Şimdi ayağına geçelim. Ayağını ben bir tanesini hazırladım. Gördüğünüz gibi çok kolay.
Hemen başlayalım. on bir tane zincir çekiyoruz. Şöyle ben başlıyorum, çeviriyorum. Bu ilk başlangıcı, bunu sayıya katmıyorum. Bundan sonra saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Son battı, son çektiğim zincire değil, ondan bir önceki zincire batıyorum. Sık iğne yapacağım. Yani batırıp arkadan alıp ikisini birlikte çekiyorum. Bu sık iğne. Birincisini yaptım. Sonra diğer zincire geçiyorum. iki, diğer zincire geçiyorum. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Diğer zincire geçiyorum. dört, beş, beş tane sık iğne yaptık. Şimdi beş tane de yalancı sık iğne yapacağız. Yani tığımızın başında oluyoruz. Bir sonraki zincire geçiyorum. Bu arada alırken zincirlerin bu başak gibi görünüyor. Bakın bir buradan kanadı var. Bir tane de diğer taraftan. Ben buradan giderken zincirin buradaki kanatlarını alacağım. Döndüğüm zaman da diğer tarafı zincirlerin diğer taraflarındakilerini alacağım. Bizim tabanımız bu şekilde olacak. Şimdi ben şuradayım. Buradan gideceğim. Geri dönüp buraya geleceğim ve ilk turumu tamamlayacağım. Şimdi beş tane sık iğne yaptık. beş tane de yalancı sık iğne yapacağız. Tığımızın başında oluyorum. Sonraki zincire geçtim. Bu üçünü birlikte çekiyorum. bir. Ee, tekrar tığın başında oldum. Bu üçünü birlikte çekiyorum. iki. Tekrar tığın başında oldum. Bir sonraki zincire geçtim zaten. üç. üç tane yalancı sık iğne yaptım. Tekrar tığın başında oldum. Hepsini çektim. dört. Tekrar tığın başında oldum. Hepsini çektim. beş. beş tane sık iğne, beş tane yalancı sık iğne. beş tane sık iğne, beş tane yalancı sık iğne yaptık. Şimdi yine tığın başında oluyorum. Son battığım deliğe beş tane daha yalancı sık iğne yapacağım. Hepsini aynı deliğe batacağım. Tığın başında doladım. bir, iki, üç, dört ve tekrar aynı deliğe batıyorum. beş. beş tane yalancı sık iğne yaptım. Şimdi burada yalancı sık iğne olanların karşısına yalancı sık iğne, diğerlerinin karşısına ise sık iğnelerin karşısına ise sık iğne yapacağız. Devamında dört tane yalancı sık iğne yapacağım. Çünkü şu sonuncuya, e, sonuncuyla birlikte beş olacaktı. beş sık iğne, beş yalancı sık iğne, sonra beş tane aynı deliğe battık. Şimdi bunların karşısına yalancı sık iğnelerin karşısına yalancı sık iğne, diğerlerinin karşısına normal sık iğne yapacağız.
Ben yaparken şu ipi de arasına alıyorum. Yani toplansın siz bilirsiniz, almaya da bilirsiniz. Tığın başında doladım. Yine giderken e, şuralarını almıştım zincirlerin. Şimdi bu kanatlarını alıyorum. bir, iki, üç ve sonuncusunu yaptım. dört. Geriye bakın beş tane sık iğnem kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Son battığım deliğe bir tane daha batıyorum. Başladığım yer burası. Buraya batıp bu ipi bunun içinden geçiriyorum. İplik kaydırma yaptım. Bir sonraki sık iğneye batalım ve burada duralım. Ee, şimdi toplamda yirmi beş tane oldu. Nasıl? on tane burada, on tane burada, bir tane buraya fazladan battım. Daha doğrusu şöyle daha şey açık yapayım. beş sık iğne, beş yalancı sık iğne, on. Sonra aynı son battığımız deliğe beş tane de yalancı sık iğne yaptık. on beş. Sonra sık iğnelerin karşısına sık iğne yaptık. Buraya dört tane yaptık. Çünkü bir tanesi şurası oluyordu normalde. on beşti. dört, on dokuz. Ee, sonra şu sık iğnelerin karşısına yine sık iğne yaptık beş tane. yirmi dört. Bir tane de şuraya fazladan yaptık. yirmi beş sayalım. yirmi beş tane. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi beş. Şimdi tam bu noktaya böyle küçük bir ip takalım. Tam şu yukarı çıktığımız yere şöyle küçük bir ip takalım. Bu burada dursun. Sıramızın başlangıç bitişi size daha iyi hatırlatma olur. Ee, şimdi bu sıranın sonunda toplam yedi tane artırma yapacağız. Bu yedi artırmanın e, ikinci sıranın sonunda yedi artırma yapacağız. yedi artırmanın dört tanesini buradan, üç tanesini de buradan artırma yapacağız. Devam edelim. Şurası bu geniş yaptığımız kısım. Burayı şöyle biraz düzeltebiliriz. Burası ayağımızın ön kısmı, burası arka kısmı. Şimdi önden dört tane, arka tarafından üç tane artırma yapacağız.
Yerini nasıl belirliyoruz? Kendinize şu tabanın ön kısmında şöyle bir alan belirleyin. dört tane olsun. bir, iki, üç, dört. Bir sonrakinden başlayayım önce. bir, iki, üç, dört. Ya şöyle nasıl diyeyim, ortalansın istiyorum. Şu tam baş kısmına gelsin. Bir tane buradan artırmışsınız ya da bir tane, hiçbir şey fark etmez. Maksat tam şu ön kısmında olsun artırmalarımız. Birinci artırmamı yaptım. İkinci artırmamı yaptım. Üçüncü artırmamı yaptım. Ve dördüncü artırmamı yaptım. Şimdi arka kısma kadar dümdüz örüyorum. Tam buraya kadar dümdüz örüyorum. Buradan da üç tane artırma yapacağız. üç tane tam ortası, şurası ve yanlarında burası. bir, iki, üç. Bu üç tane tam uç sivri kısmından yapacağız. Birinci artırmamı yaptım. İkinci artırmamı yaptım. Ve üçüncü artırmamı yaptım. Bakın başladığım yere geldim. Şimdi e, üç sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan örelim. Şu an çevresinin sayısı otuz iki tane. yirmi beş taneydi. yedi tane artırma yaptık. dört önden üç arkadan. Şu an çevresinin sayısı otuz iki tane. Şimdi üç sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Hiçbir şey yapmayalım. Sadece dönerek dümdüz örelim. Şu an ben sonuna geldim. Bakın o beyazın hizasına geldim. Çevresinin sayısı otuz iki taneydi. Hiç değişmedi. Zaten üç sıra artırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi, şimdi şu önden altı tane eksiltme yapacağız. Ön dediğimiz yer neresi? Şurası bakın çakma sık iğne yaptığımız yer. Bizim ayağımızın ön kısmı. Buradan şimdi eksiltme yapacağız. Şurasının artık kapanmasını istiyorum. Bunu yapmak için nasıl yapacağız? Şu şekilde katladığımızda bakın şurası orta kısmı. Şöyle katladığımızda ortadakini değil onun yanından beri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya gelene kadar şimdi öreceğim. sekize örmeyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi oraya gelene kadar öreyim. Tekrar şöyle katlayın. Tam ortadakini, en başta olanı saymayın. Onun yanından beri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi ben tam onun dibindeyim. sekizincinin dibindeyim. Eksiltme yapacağız. Gizli eksiltme yapacağız. Bunun için şurası bakın başak gibi görünüyor. Bunların sadece bir benden taraflarını alıyorum. Birini aldım. Sonra diğerini aldım. İkisini birlikte çekiyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Sonrakini tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Sonra tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Sonra tek örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Sonra tek örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Sonra tek örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. Şimdi bu beyaz ipimin oraya gelene kadar dümdüz öreceğim. Toplam altı tane eksiltme yaptık. otuz iki taneydi. yirmi altı tane kaldı. Kaçıncı sırada? iki, dört, beş, altı. altıncı sırada yirmi altı tane kaldı. Şimdi tekrar o ipimin olduğu yere kadar geleceğim. Bakın o beyaz ipimin hizasındayım. O ipimin hizasındayım. Bakın. Şimdi yine şöyle katladığımızda bakın ayağımızın ön kısmı burası. Ben şu an arka kısmındayım. Ee, bu sırada dört tane eksiltme yapacağız. Bunun için yine tam şöyle katladığınızda ortada kalanı değil onun yanından beri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sayacağız. Şuraya batacağım. Nasıl diyeyim? Ee, beşinciye batmayacağım. beşinin dibine kadar gelelim şimdi. Oraya kadar örüyorum. Toplam dört tane eksiltme yapacağım. Yine bir eksiltme, bir tek örüyorum, bir eksiltme, bir tek. Şöyle katladığımızda bakın şurası en ortası. Onun yanından bir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar. Mesafemiz bu kadar kala. Şimdi birinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Bu hizalama hiçbir zaman şaşmaz. Hiçbir zaman kayma yapmaz. Ee, o yüzden böyle yapıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Bir tek ördüm. İkinci eksiltmemi yaptım. Yine tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum.
Yine bir tane tek örüyorum ve dördüncü eksiltmemi yapıyorum. yirmi altı taneydi. dört tane eksiltme yaptık. Beyaz ipe geldiğimde sıram tamamlanıyor. Toplamda dört tane eksiltme yaptık. Bu sıranın sonunda sayısı yirmi iki tane. Yani yedinci sıra. üç, altı, yedi. yedinci sıranın sonunda sayı, sık iğne sayısı yirmi iki tane. Şimdi dört tane daha eksiltme yapacağız ve son artık burada eksiltmemizi bitireceğiz. Bakın önü gayet güzel kapanıyor. Yine aynı şekilde katlıyorum. beş tane sayacağım. Şurası orta kısmı çünkü dört eksiltme yapacağız. Ben neden böyle sayıyorum? Hemen onu söyleyeyim kısaca. Örneğin beş tane eksiltme yapacağız. beş eksiltme demek çift çift olduğu için iki tanesi bir eksiltme. O yüzden iki iki bırakıyorum. on ediyor. Ben bir de aralarına bir eksiltme, bir ör, bir eksiltme, bir ör. Mesela on, dört eksiltme yapacaktım. Pardon. dört, dört, sekiz. Sonra aralarına birer tane daha ördüğümüzde dokuz, on, on bir. on birin yarısı. biri ortada duruyorum. beş tane. Ya buraları çok da geçme merak ediyorsunuz diye kısaca <laughs> özetleyeyim dedim. Ama hiç kafanızı falan yormanıza gerek yok. Sadece benim dediğimi yapın. Şöyle katladığınızda ayağımızın ön kısmı burası. Şöyle katladığınızda şurası. Ee, saymayın. Yanından beri bir, iki, üç, dört, beş. Buraya gelene kadar öreceğim. Bunu yaptığınızda hiçbir zaman kaymaz. Tamamen düzgün orantılı olur ön kısmı. Sağ sola kaymaz. Şaşırmazsınız da. Çok kolay. Kaçıncı sıradayım? sekizinci sıradayım. üç, altı, yedi, sekizinci sıradayım. dört tane eksiltme yapacağız. Ortadan bir sayıyorum. bir. Şurayı bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi başlayacağız. Tam beşinci şurasıydı çünkü. Başlayacağız. Bir tane eksiltme yapıyorum. bir. Bir tane tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Toplamda ee, dört tane eksiltme yaptık. Bu sıranın sonunda, yani sekizinci sıranın sonunda sıra sayısı, sık iğne sayısı on sekiz tane. Artık artırma eksiltme yapmayacağız. on beşinci sıraya kadar on beşinci sırayı da öreceğiz. on beşinci sırayla birlikte ee, dümdüz öreceğiz. Bu şekilde artık dönerek öreceğiz on beşinci sıraya kadar. Bakın şurası ortadan bir sayalım. Bunu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşi de örüyorum. on altıncı sırada şu fırfırı yapıyoruz. Şimdi örelim dümdüz artık artırma eksiltme yapmadan dönerek dümdüz örelim.
Şimdi sıramın sonuna geldim. Şu an on beş tane. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Tam bunun hizasına geldiğim zaman zaten arka tarafta bitiyor. Ee, şu an tam böyle <laughs> çorap gibi oldu. Burasına isterseniz benim gibi böyle fırfır yapabilirsiniz. İsterseniz şurayı biraz daha uzatıp, şurası mesela şu an bence boyut, bot boyutu için ideal. Şu birkaç sıra daha örüp şu şekilde katlayıp, bakın sanki böyle bir çizme gibi olacak. Biraz daha uzun olsa daha güzel duruyor çünkü bu. İlmeği de alırken üzerine sonra böyle beyaz iple başlarken şurasından üzerlerinden ilmek alarak da devam ediyoruz. Bunu özellikle sonbahar renkleriyle çok çok tatlı duruyor. Ee, örneğin kahverengi, yeşil, böyle hmm, ne oluyor o? Biraz daha bej, bej rengi ya da turuncumsu gibi. Öyle bir topraklı bir turuncu rengi var ya. O tarz, o tonlarda özellikle o kadar tatlı oluyor ki. Şurasını da böyle katladıktan sonra tabii burası biraz daha uzun. Dediğim gibi şunu biraz daha uzun yaparsınız. Buraya da bir ip bağcık yaptığınızda farklı bir ayakkabı modeli olur. Bu tamamen size kalmış, hayal gücünüze kalmış. Dediğim gibi ben bu şekilde yaptım ama şurasını biraz daha uzatıp buraya bağcıklar yapabilirsiniz ya da hiçbir şey yapmayıp böyle, e, ayakkabı da yapabilirsiniz. Ben şimdi şunu yapalım. Ya da böyle dümdüz de bırakabilirsiniz. Hiç bunu yapmayıp. Ee, şöyle yapıyoruz. Şu biliyorsunuz başak gibi görünen üst kısmındaki şunlar. Bunların yine bizden taraftakilerini alıyorum. Bakın benden taraftakini aldım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tığın başını doluyorum. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. İkili trabzan yaptım. Aynı deliğe yine ikili trabzan yapıyorum. Aynı deliğe sık iğne yaptım. Sonraki deliğe, sonraki pardon zincirin üzerine yine sadece bundan sonraki bu sıranın tamamında benden taraftaki kanatlarını alacağım. Sadece bunları alacağım. Sonra buraya bir tane sık iğne yaptım. Bir sonraki zincire geçiyorum. Ona yine bir tane sık iğne yaptım. Aynı battığım zincire tığın başını doluyorum. İkisini bir, ikisini bir, yani ikili trabzan yaptım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra aynı deliğe sık iğne. Sonra bir sonraki deliğe yine sık iğne. Sonra bir sonraki, yani yine bir sonraki zincire Yine sık iğne yapıyorum. Tığın başını doluyorum. İkili trabzan, tekrar ikili trabzan, tekrar sık iğne. Aynı deliğe bunların hepsi. Sonra bir sonraki zincire geçiyorum. Sadece sık iğne yapıyorum. Sonra bir sonraki zincire geçiyorum. Yine sadece sık iğne yapıyorum. Tığın başını doluyorum. İkili trabzan, bir tane daha ikili trabzan, aynı deliğe, aynı deliğe yine bir tane sık iğne. Sonra bir sonraki zincire yine bir tane e, sık iğne. Bu şekilde mantığı bu. Bakın böyle top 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 top, bunu her yerde kullanabilirsiniz. Küçük minik bir bebeğe eteğine fırfır olarak olabilir. Ee, herhalde anlaşıldı diye düşünüyorum. Aynı deliğe sık iğne, iki tane ikili trabzan, tekrar sık iğne. Sonraki deliğe sadece bir tane sık iğne. Sonraki deliğe yine aynı şekilde bir sık iğne, iki tane ikili trabzan, bir sık iğne. Sonraki deliğe yine bir tane sık iğne. Bu şekilde de tekrar ediyor. Sıramızın sonuna kadar bunu yapalım. Şimdi sonuncuyu da yaptım. Bitirdim. Bakın tam da hizası tam denk geliyor zaten. Şöyle alttan tam bunun dibinden alıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Sonra ben bunu içine bağlıyorum. Böyle yaptığım zaman daha sağlam oluyormuş gibi geliyor. Ve çizmemiz hazır. Şimdi e, beyaz kısmına geçelim. Şöyle yapıyoruz. Çeviriyorum. Herhangi bir yerinden hiç fark etmez. Alırken e, şu sık iğnenin üzerinde bu başak gibi olanların en üst kısmındaki dış tarafından almış. Yani sık iğnelerin dışa bakan yüzlerini almıştık. Şimdi bu iç kanatlarını alacağız. Bakın şunları buradan alarak yapacağız. Toplam yine on sekiz tane ilmek. E, beyazın çevresi zaten kırmızının çevresi on sekiz tane değil, hiçbir şey değişmiyor. Yine on sekiz tane yapacağız. Sadece bu dıştaki, bakın zaten belli. üç, dört, bakın şunları alacağım. Sadece bunu, bunu, beş, altı, yedi, sekiz, bu şekilde.
on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Başladığım yer. Bakın ben şunun şöyle içten batırıyorum. Böyle yukarı çıkış yeri daha kamufle oluyor. Sonra devam ediyorum. Bu şekilde artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece dönerek öreceğiz. Kaç sıra boyunca şu beyaz sırası şu, hepsi yirmi iki sıra. yirmi iki sıra olduğu zaman bacakları artık birleştirelim.